Efendim merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, hayırla geldiniz, hayırlar getirdiniz. Adamın biri bir gün diye başlayan her ifade kıymetlidir. Çünkü kadim hikaye geleneğimizin en güzel başlangıç ifadesidir. Çünkü bizlere saatlerce konuşacağımız mevzuları, saatlerce dil dökeceğimiz meseleleri üç dört dakika diye çok kısa bir zaman diliminde en güzel hatlarıyla, bütün manasıyla, bütün muhtevasıyla ve sırları aşikar edecek düzeyde en güzel şekilde izah eder. Ve biz böyle bir medeniyetin temsilcileri olarak bütün derdimizi, telaşımızı, sırlarımızı ve manamızın güzelliğini tabiri caizse adamın biri bir gün diye başlayarak anlatmanın telaşına düşeriz. Ama gelin şöyle bir değişiklik yapalım anlatacağımız mesele öncesi. Gönlü güzelin biri bir gün diye başlayalım. Hani anlatılır ya, gönlü güzelin biri bir gün bir dert edinir, yaş artık kemale ermiştir. Kendince der ki ya şu kadar yaşa geldik, halen daha bir evliya ile tanışmak nasip olmadı. Bunu kendi içinde dert haline getirir. Sorar, soruşturur, arar, araştırır. Lakin bir türlü bir şeyler bulamaz. Ne yapacağını bilmez bir vaziyetteyken yine bir başka gönlü güzel gelecek ve diyecektir ki bak sen ki Anadolu irfanını en güzel şekilde içselleştirmişsin. Bu irfan ile İstanbul'a git. İstanbul'da Yeni Cami'ye var. İstanbul'da Yeni Cami'de her vakit namazında mutlaka en az kırk tane evliya namazını orada kılacaktır. Adam bu nasihatı aldıktan sonra yola revan olur. İstanbul'a varır, Yeni Cami'ye gider, namazını eda ettikten sonra şöyle bir etrafına bakar. Acaba kimdir, neyin nesidir, acaba burada varlar mıdır diye düşünürken birisi hafiften yanaşır, omuzuna dokundurur ve der ki sen dahil namaz kılmış olduğun safta yedi tane bulunmaktadır der. Adam hayret eder. Şimdi burada almamız gereken bir ders var. Nedir o? Kimisi hem kendi bilir hem de halk bilir. Kimisi kendi bilmez, halk bilir. Kimisi halk bilir, kendi bilmez. Kimisi de ne kendi bilir ne de halk bilir. Ama işin özünde söylememiz gereken muhteva şudur. Her türlüsüne talip olmak lazım. Peki talip olmaktan kastımız nedir? Nasıl talip olmak gerekir? Evvela olmak gerekir. Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri'nin, bizim Yunus'un, Tapduk Emre Hazretleri gibi gönlü güzel Allah dostlarının ifadesiyle de pişmek gerekir. Peki pişmek için ne yapmak gerekir? En kıymetli sorulardan biri de bu. Bakınız, bunun için saatlerce konuşabiliriz, saatlerce dil dökebiliriz ama sadece bir hadiseyi aksettirerek meseleyi sonuca ulaştırmak mümkün.
İncitmemek gerekir. İncitmemekten kastımız da kainatta aklınıza ne gelirse. Misalen anlatmak gerekirse yine gönlü güzelin biri bir gün eşrafıyla beraber çarşı pazar eyleyecektir. Bir alışveriş esnasında eline gelen her domatesi alıp keseye koyacaktır. Yanındakilerden birinin bu mevzu dikkatini çekecektir. Der ki efendim, keseye koymuş olduğunuz domateslerin yarısından fazlası çürüktü. Neden tazelerini ve güzellerini seçmiyorsunuz dediklerinde o gönlü güzel dönüp buyuracaktır ki o domatesin de canı vardır. Aldığım domatesi tekrardan yerine koymuş olursam diğer domateslere karşı mahcup olur, incinir diyecektir. Hal böyle ya, dediğimiz gibi incitmemek lazım. Hal böyleyken de incitmemek lazım meselesini de aksettirmek lazım. İşte burada biz Abdurrahim Karakoç ağabeyin bir şiiri bir dörtlüğü karşılamaktadır. Abdurrahim Karakoç ağabey der ki, gölgesinde otur ama yaprak senden incinmesin, temizlen de gir mezara, toprak senden incinmesin. İşte o incinmemek ve incitmemek olmanın en güzel merhalelerinden sadece birisidir. Olmak temennisiyle incinmemek ve incitmemek duasıyla başlayalım.